Merhaba değerli öğrencilerim. Bugünkü konumuz yazım kuralı. Şöyle bir ele alacak olursam yazım kurallarımı. Kazanımlarıma dikkat ediyorum. Yazım kurallarını kavrayarak uygulayacağımı unutmuyorum ve yazım kurallarında uyacağıma dikkat ediyorum ve yazdıklarımızda yazım kurallarına uygunluk bakımından değerlendiriyorum sevgili gençler. Anahtar cümlelerime gelecek olursam her sözcüğün yazımında T D K tarafından belirlenmiş belli bir kurallar vardır. Bunlara uymak zorundayım. Bazı birleşik sözcükleri ayrı yazılırken bazılarını bitişik yazıyorum. Bazı sözcüklerde büyük harfle başlarken bazılarını da küçük harfle yazıyorum. Yani yazımıma, küçük harfime, büyük harfime, bitişik mi, ayrı mı oluşuna dikkat ediyorum sevgili gençler. Şimdi geliyorum bulunma durumu eki olan da, d, ta, t'nin yazılışına. Bulunma durumu eki getirildiği kelimeye her zaman bitişik yazılır sevgili gençler. Buna dikkat ediyorum. Örneğin yolda kalmak dediğimde, yani cümleden çıkartamam. Yol kalmak diyebiliyor muyum? Hayır. O halde ne yapıyorum? Buradaki benim bulunma durumu ekimdir diyorum. Cümleme bitişik yazıyorum. Örneğin yurtta sul, cihanda sul dediğimde atıyorum T, T ya da D, D'yi. Yurt sul, cihan sul diyebiliyor muyum? Hayır. O halde ne yapıyorum? Buradaki benim bulunma durumu ekimdir diyorum ve cümleme bitişik yazıyorum sevgili gençler. Geliyorum bağlaç olan da D'nin yazılışına. Bakın sakın bağlaç olan da D'yi ta T şeklinde almıyorum. Buna dikkat ediyorum. Bağlaç olan D da ta T şeklinde yazılmaz diyorum. Örneğin kızı da geldi, gelini de dediğimde ve cümleden her zaman ayrı yazıyorum. Bulunma durumu ekimini bitişik yazıyorum ama bağlaç olan da D'mi ayrı yazıyorum. Kızı da geldi, gelini de, durumu oğluna da bildirdi dediğimde bakın kızı geldi, gelini, durumu oğluna bildirdi dediğimde bakın ne yapıyorum? Da D'lerimi cümlemden çıkartabiliyorum. Diğer uyarım neydi? Ayrı yazılan da D hiçbir zaman ta T biçiminde değildi demiştik. Örneğin gidip de gelmemek var, gelip de görmemek var dediğimde gidip T şeklinde yazılıyorsa gençler yazım yanlışım var diyorum. Yukarıdaki örneğim gibi D da şeklinde yazmak zorundayım. Diğer bir notumu ele alıyorum. Ya sözüyle birlikte kullanılan da her zaman ayrı yazılır. Yani ya dayı şu şekilde birleşik görüyorsam sevgili gençler o zaman yazım yanlışı var diyorum. Da D bağlacını kendisinden önceki kelimeden kesme işaretiyle ayırıyorsam burada da yazım yanlışı var diyeceğim. Örneğin Ayşe geldi. Bakın D'yi çıkarttığımda demek ki bağlaçımdır diyorum. Cümlemde bir bozulma olmaz.
O halde buradaki kesme işaretimle kullanamam diyorum. Kullanıyorsam yazım yanlışım vardır diyorum sevgili gençler. Bunlara dikkat ediyorum. Yani bulunma durumu eki olan D da ya da T T benim cümleme bitişik yazılır ve cümlemden çıkartamam. Ama bağlaç olan da D benim cümlemden ayrı yazılır ve cümlemden çıkarttığımda cümlemde bir bozulma olmaz sevgili gençler, ama daralma olabilir. Örneğin geziye Elif de gelecek dediğimde bakın Elif de geleceğinde burada Elif'e biraz vurgu yapıyorum değil mi? O halde geziye Elif gelecek dediğimde şimdi Elif'ten haricinde biri gelecek mi? Bunu vurgulayamadığım için ha, cümlemde bir bozulma olmuyor ama ufak bir daralma görülebiliyor sevgili gençler. Diğer bir notumu ele alıyorum ve diyorum ki D da bağlacının bulunma durumu eki olan da D T T ile hiçbir ilgisi yoktur. Çünkü bulunma durumu eki getirildiği kelimeye bitişik yazılırdı. Bağlaçım ayrı yazılırdı. Yine ele alalım bir tane örnek. Deve dede kulak dediğimde bakın deve kulak diyebiliyor muyum? Hayır. O halde buradaki benim bulunma durumu ekim. Evde kalmak dediğimde bakın ev kalmak diyebiliyor muyum? Hayır. O halde burada ne diyorum? Bulunma durumu ekim. Ama şöyle deseydim evde de kalmak dediğimde ne yapıyorum? Bakın şurada ikinci D'mi cümlemden çıkarttığımı düşünüyorum. Evde kalmak şeklinde olabiliyor. O halde buradaki benim bağlaçımdır ve cümlemden ayrı yazılır diyorum sevgili gençler. Geliyorum bir tane örnek soruma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyorum. Bilgi yarışmasında bizim okulda dereceye girdi dediğinde bakın. Bilgi yarışmasının bizim okulda dereceye girdi. Bakın buradaki o halde bulunma durumu ekim değil mi? Cümlemde bitişik yazılıyor ve doğru yazılmış. Bizim okul dereceye girdi. Bakın o halde buradaki bağlaç değil mi? Değil mi? Bilgi yarışmasında bizim okul dereceye girdi. Cümlemde bir bozulma olmuyor. O halde buradaki da benim bağlaçımdır ve ayrı yazılması gerekir diyorum. Cevabım Adana. Yani yazım yanlışımı Adana'da yapmış oluyorum. Diğer şıklara bakacak olursak sevgili gençler. Toplantı öğretmenler odasında yapılacakmış. Bakın buradaki daha demek ki bağlaçım değil mi? Cümlemden çıkartıyorum. Toplantıda öğretmenler odasın yapılacakmış. Bakın cümlenden çıkartamam, demek ki bulunma durumu ekim ve birleşik yazıyorum. O halde doğru diyorum. Havuz yüzerken bakın burada ne yapıyorum? Bulunma durumu ekim. Cümlenden çıkartamam. Birleşik yazmak zorundayım. Havuzda yüzerken dikkatli olmalıyız. Evet, bağlaçım aynı şekilde ayrı yazılmış. Cümlenden çıkarttığım için anlamım bozulmamış. O halde C şıkkım da doğru diyorum. Üniversite eğitimini yurt dışın mı yaptın dediğimde bakın ne yapıyorum? Bulunma durumu ekimdir diyorum ve kesinlikle ayrı yazamam, birleşik yazıyorum ve bu şıkkım da doğrudur diyorum. Yani Adana'da buradaki dağ olan ekim yani bağlaçım ayrı yazılmak zorundaydı diyorum sevgili gençler.
Geliyorum bağlaç olan ki'nin yazılışına. Bağlaç olan ki her zaman ve her zaman ayrı yazılır sevgili gençler. Nasıl ki bağlaç olan da D'mde benim cümleden çıkarttığımda anlamımı hemen bulabiliyordum, ayrı yazabiliyordum. O halde ki'ye de ler eki getirerek her türlü sevgili gençler ben bu kuralımı uygulayabilirim. Yani ler eki getiriyorsam e, bitişik yazıyorum. Ler eki getiremiyorsam ayrı yazıyorum. Bağlaştır diyorum. Buna dikkat ediyorum. Örneğin demek kiler diyebiliyor muyum? Hayır. Kaldı kiler diyebiliyor muyum? Hayır değil mi? E, bilmem kiler diyebiliyor muyum? Hayır. Ama sınıftakiler diyebiliyor muyum sevgili gençler? Diyorum değil mi? Sınıftaki ve kendim şuraya ler getireceksem diyebiliyorum. O halde buradaki ki mi bitişik yazıyorum. Yani bağlaç değildir diyorum. Bunun yazımına dikkat ediyorum sevgili gençler. Örneğin Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter kiler bakın diyemiyorum. O halde bağlaç ayrı yazılacak, doğru yazılmış diyorum. Yani burada dikkat ediyorum. Ki bağlacı birkaç örnekte kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Yani son bahçemi diyoruz değil mi sevgili gençler? Bakın belki, çünkü artık kalıba girdiği için çünkü demiyorum. Halbuki bakın madem ki, meğer ki, yani son bahçemi dediğim oradaki bütün ki'lerim bitişik yazılıyor. İstisna bir şey sorabilir mesela size. Oysa ki vermiştir. E hocam ler eki getirebildiğimiz sürece ayrı yazıyorduk değil mi? Getiremediğimiz sürece ayrı yazıyorduk. Ama burada neden yazıyoruz? Çünkü gençler bu bir kalıptır. Bu kalıba uymak zorundayım. Son bahçem kelimelerini görüyorsam bunları bitişik yazıyorum, ayrı yazamam. Şüphe ve pekiştirme göreviyle kullanılan ki sözü de ayrı yazılır. Ders bitti, zil çaldı mı ki? Bakın ne yapıyorum? Pekiştirme yapıyorum. Bağlaştır diyorum. Zaten çaldı mı kiler diyemediğim için aynı şekilde yine ayrı yazıyorum. Bağlaç diyorum. Geliyorum soru eki mı, mi, mu, mü'nün yazılışına. Bu ek sevgili gençler genelekleşmiş olarak zaten ayrı yazılır. Ama kendisinden önceki kelimeye bitişik yazılmaz ama kendisinden sonra gelen bir tane ekim varsa ona bir tane de olsa ya da binlerce de ekim olsa bitişik yazıyorum. Yani kaldı mı dediğimde bakın sevgili gençler burada ne yapıyorum? Mı'yı her zaman ayrı yazıyorum. Sen de mi geldin dediğimde ne yapıyorum? Yine ayrı yazıyorum. Soru ekinden sonra gelen ekler bu eke bitişik yazılabilir. Evet, neden? Çünkü sondan eke birleşik yazılabilirdi ama sol taraftan gelen kendinden önceki eke birleşik yazılmazdı. Örneğin verecek misin ya da okuyor muyuz, bakın soru anlamım var, ya da gelecek miydi dediğimde bakın yine ne yapıyorum? Sondan bitişik yazabiliyorum ama önceki ekime bitişik yazıyorsam yazım yanlışı var diyorum. Bu ek sorudan başka görevlerde de kullanıldığında ayrı yazdığımı unutmuyorum. Örneğin güzel mi güzel, her türlü yani mi benim ayrı yazılıyor.
Yağmur yağdı mı dışarı çıkamayız dediğimde bakın ne yapıyorum? Yine m'yı yanlı, e, ayrı yazıyorum sevgili gençler. Notuma dikkat edelim. Birleşik fiillerde mi soru eki iki kelimenin arasına da gelebilir, değil mi? Vaz mı geçtin dediğinde ya da ben bu vaz mı geçtiğini nasıl kullanabilirim? Burada yani vazgeçmek birleşik fiilimi ister vaz mı geçtin şeklinde yazalım ya da vazgeçtin mi şeklinde de iki türlü kullanabilirim, değil mi? Her halükarda da zaten mı benim ayrı yazılmak zorunda diyorum sevgili gençler. Geliyorum bir tane örnek soruma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Çarşıda her gördüğünü istiyor mu? Bakın mu'yu ne yapmışım? De, değil mi? Ayrı yazmışım. O halde yazım yanlışım yok diyorum. İzleyebildin mi? Bakın yine ayrı yazıyorum ve doğrudur diyorum. Bu yaz tatile çıkacak mısınız? E, sondan ekleyebiliyordum değil mi? Yine ama bitişik yazmamışım zaten önceki gelene. O halde bu da doğru diyorum. Bu gelen Ahmet miydi acaba? E hocam burada ne yapmışız? Zaten ayrı yazmışız. Sondan gelebiliyor değil mi? Ekime birleşebiliyor ama kesme işaretiyle ayırmamın bir anlamı yok sevgili gençler. Buna dikkat ediyorum. Mi zaten ayrı yazıldığı için buradaki kesme işaretimi kullanmıyorum. O yüzden cevabım Ceyhan diyorum. Buna dikkat edelim. İlenin yazılışına geliyorum sevgili gençler. İle ayrı olarak yazılabildiği gibi kelimelere eklenerek de yazılabilir. Yani bu ile ünsüzüyle biten bir kelimelerime ben bitişik olarak yazıldığında i ünlüsünü ne yapıyorum zaten? Otomatikmen düşürüyorum ve büyük ünlü uyumu kuralına uyduruyorum. Yani neydi benim büyük ünlü uyumum? Kalınla başlayıp kalınla bitecek, inceyle başlayıp inceyle bitecek sevgili gençler. Neydi benim kalın harflerim? A, I, O, U. İnce harflerimde E, I, Ö, Ü. O halde bu kuralımı uydurarak oradaki ilemi kelimeme bitişik yazabiliyorum. Bulutla dediğimde bakın U kalın, U kalın, A'yı da o halde ile şeklinde değil bulutla şeklinde birleştirebilirim. Çiçekle dediğimde bakın İ ince, E ince, ile şeklinde ne yapabilirim? Yani çiçekle şeklinde de yazabilirim. Her iki türlü de kullanabilirim ama büyük ünlü uyumu kuralına dikkat ederek sevgili gençler. İle ünlüyle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında araya Y ünsüzü girer ve başındaki i ünlüsü düşer. Örneğin sürü ile dediğim bir kelimemde ben zaten yazacağımda sürü ve ileyi burada iki ünlü yan yana gelemeyeceği için Türkçe'de ne yapıyorum? Araya Y kaynaştırma harfi dediğimiz harfimi getiriyorum. Yani sürüyle şeklinde yazıyorum ve yine bakın büyük ünlü uyumu uyuyorum. Ü ince, Ü ince, E de ince diyorum. Büyük ünlü uyumu kuralıma da uyar diyorum sevgili gençler.
Fiil çekimi ile ilgili bazı yazılışlara gelecek olursam benim A, E, acak, ecek olsun, ayım, eğim, alım, elim, an, en gibi eklerden önce gelen ünlü veya ekin geniş ünlüsü söyleyişe bakmaksızın A, E ile yazılır diyorum. Örneğin başlaya dediğimde bakın ne yapıyorum sevgili gençler? Yine A, E şeklinde değil mi? Başlaya zaten diyemiyorum, E'ye döndüremiyorum. Ya da gelmeye şeklinde gelmeye zaten diyemiyorum. Buradaki benim Y yüzünden dolayı E'ye dönüştürüyorum. Birden çok heceli ve A E ünlüleri ile biten fiiller ünlüyle başlayan ek aldıklarında bu fiillerdeki A E ünlülerinde söyleyişte yaygın bir daralma olabilir. Yani I ve i'ye dönebilir. Ancak söyleyişteki I, i ünlüleri yazıya geçmez sevgili gençler. Buna dikkat ediyorum. Örneğin bakın ben okuduğumda nasıl okuyorum? Başlayan şeklinde okuyorum değil mi? Başlayan demiyorum. O halde ben bunun yazdığımda kabulümdür diyorum ama başlayan şeklinde okuyabilirim diyorum. Ama yazım yanlışı soracaksa başlayan şeklinde yazamam sevgili gençler. Yazım yanlışım var diyorum. Aynı şekilde yaşayacak dediğimde bakın yaşayacak de diyorum değil mi? Toplumumuzda böyle konuşurken birden ağzımdan yaşayacak kelimesi çıkıyor. Söyle işte söyleyebiliyorum ama yazıda bunu çeviremem sevgili gençler. Buna dikkat ediyorum. Buna karşılık tek hece olan demek ve yemek fiillerinde söyleyişteki i ünlüsü yazıya da geçebilir. Ama sadece iki tane kelimemde sevgili gençler. Yani demek ve yemek fiillerimde buna dikkat ediyorum. Aynı şekilde bakın diyen dediğimde diyen benim demekten geldiğimi biliyorum değil mi? Yani demek söylemekten geldiğimi biliyorum. O halde ben bunu diyen şeklinde de yazabilirim. Aynı şekilde yiyen bakın. Yiyen ne yapıyorum? Yemekten geldiğini biliyorum değil mi? O halde ben bunu demek ve yemek fiillerinde i şeklinde de yazsam kabulümdür. Yazım yanlışı yoktur diyorum sevgili gençler. Buna dikkat ediyorum. Sadece iki örnekte bunu istisna şekilde uyguluyorum. Pekiştirmeli sözlerin yazılışına gelecek olursam sıfat veya zarf görevindeki pekiştirmeli sözcüklerim her zaman bitişik yazılıyor. Örneğin apaçık dediğimde, apak dediğimde bakın büsbütün dediğimde pekiştirmem var değil mi? Çepçevre pekiştireceksem çepeçevre dediğimde bakın ne yapıyorum? Aynı şekilde bitişik yazıyorum. Çep, çepeçevreye dikkat ediyorum. Düpedüze dikkat ediyorum. Güpegündüze dikkat ediyorum. En çok gelenlerden sevgili gençler bunlardan sorarlar diyorum ve pekiştirme olduğu için bitişik yazıyorum.
Ve geliyorum sayıların yazılışına. Sayılar yazıyla da yazılabilir, rakamla da yazılabilir. Yani bin yıldan beri dediğimde ne yapıyorum sevgili gençler? Yazıyla da yazabilirim. İstersem de rakamla yazabilirim. Yani saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilerim varsa burada rakam kullanabilirim. Bakın on yedi otuzda dediğimde ne yapıyorum? Yine aynı şekilde rakam kullanıyorum. Noktalama işaretlerinde de görmüştük değil mi? Saatlerin arasına ne yapıyordum? Dakikayla ayırmak için nokta kullanıyordum. on bir de diyorum. Bakın sevgili gençler, on bir sıfır sıfırda demiyorum. Çünkü sıfır sıfırlarımı saatlerimde okumuyorum. on bir de diyorum. Saatler ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Hani hocam burada metin içinde rakamla vermemiş, yazıyla vermiş, yazım yanlışı demiyorum. Maddemi unutmuyorum. Saatler ve dakikalar metin içinde de yazıyla yazılabilir. Saat dokuzu beş geçe bakın dediğimde ne yapıyorum? O halde kabulümdür diyorum. dört veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar, trilyon sözlerim daha kolay okunsun diye sevgili gençler onları yazıyla yazabilirim. Yani iki yüz elli beş kalem, yani üç bin bakın üç bin iki yüz elli beş kalem dediğimde burada bini yazıyla yazabilirim. Ya da sekiz trilyon dediğimde yazıyla yazabilirim. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Bakın sayıları kesinlikle bitişik yazmıyorum. Bir istisnam var sevgili gençler. Eğer çet ve senek uygulayacaksam burada ne yapıyorum? Bitişik yazıyorum. Çünkü araya sıfır konmaması açısından. Ama diğer türlü yazılarımın hepsini buradaki rakamla yazıyı yazacaksam burada ayrı yazıyorum. Para ile ilgili işlemlerde demiştik. Set çenek dediğimde ne yapıyorum? Burada zaten bitişik yazıyorum. Dikkat ediyorum bakın şu şekilde. Hiçbir şekilde ayrı yazmıyorum. Çünkü araya herhangi bir sıfır eklenebileceği için buna dikkat ediyorum. Yüzde ve binde işaretleri yazılırken sayılarla işaret arasına boşluk bırakılmaz. Örneğin bakın yüzde yirmi beş şeklinde yazılıyorsa yanlıştır diyorum. Çünkü benim buraya ne yapabilirim? Bir tane rakam ekleyebilirim ve arasına boşluk bırakamam. Yani nasıl olması lazım? yüzde yirmi beş şeklinde bitişik yazılabilmesi lazım. Ya da binde bakın binde elli diyebilirim. O halde ne yapıyorum? Yine bitişik yazıyorum. Adları sayılardan oluşan iskambil oyunlarını bitişik yazıyorum. altmış altı, elli bir, yirmi bir, yani burada gidip de bana direkt rakamdan bahsetmiyor. Bakın iskambil oyunlarından bahsettiği için bunları bitişik yazıyorum.
Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde ya da ayların yazılışında, kitap ve dergi ciltlerinde, kitapların asıl bölümlerinden önce sayıların numaralandırılmasında, maddelerin sıralanmasında kullanılır gençler. Değil mi? Bir de zaten ben noktalama işaretlerinde ne yapıyordum? Ya bu şekilde kullanıp yanına nokta getiriyordum. Birinci diyebiliyordum. Ya da ne yapıyordum? Ee, kusura bakmayın sevgili gençler. Ee, ya da yirminci yüzyıl dediğimde ne yapıyorum? Yanına nokta getirebiliyordum. Zaten madde kullanıyorsam da ne yapardım? Ya bu şekilde nokta getiriyordum ya da şu şekilde kapama ayracımı kullanıyordum değil mi? Noktalama işaretini de hatırlamış olalım. dört veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. Bunu zaten noktalama işaretinden hatırlıyoruz değil mi sevgili gençler? Ne yapıyorduk mesela? Şöyle herhangi bir tane rakam yazdığımızı düşünelim. Ne yapıyordum? Bu şekilde soldan saymıyordum değil mi? Yani bir, iki, üç yapıp şuraya bir nokta getirmiyordum. bir, iki, üç şuraya bir nokta getirmiyordum. Ne yapıyordum? Son sağdan saymak üzere, yani sondan saymak üzere bir, iki, üç diyordum. Şuraya nokta getiriyordum. Aynı şekilde bir, iki, üç diye sayıp şuraya nokta getiriyordum sevgili gençler. Yani sondan saymaya başlıyorum. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır diyorum. Değil mi? beş tam yüzde yirmi altı dediğimde bakın ne yapıyorum? Virgülle ayırıyorum. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan önce bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak buradaki dereceye göre ek yazılır diyorum sevgili gençler. Örneğin on beşinci dediğimde bakın on beşinci dediğimde ne yapıyorum? Noktamı getiriyorum. Ya da şu şekilde yazdığımda gençler on beş, bakın on beş inci demek zorundayım değil mi? Çünkü beşten sonra neye ihtiyacım var? İ harfine ihtiyacım var. Ama şöyle yazacaksam mesela altı şöyle yazıp ıncı diyorsa mesela yanlış değil mi sevgili gençler? Zaten şurada benim noktam ıncı inci ekimi karşılıyor. Bir daha ıncı inci yazmamın bir anlamı yok. Şöyle yazacak olursam altı ıncı. Peki doğru mu? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü neden? altı bakın sonunda zaten bir ı var. Tekrar benim buna ıncı ekindeki ı'mı getirmemin bir anlamı yok. O halde bu yazım yanlışı diyorum. Doğrusu nasıl olması gerekiyor? Ya altıncı diyebilirim ya da sevgili gençler şöyle altıncı dediğimde ikisi de kabulümdür diyorum. Buna dikkat edelim sevgili gençler. Örneğin sekizinci dediğimde bakın sekiz sonum Z ile bitiyor değil mi? Ne yapıyorum? sekiz inci diyorum bakın.
Değil mi? Şuradaki i'ye ihtiyaç duyuyorum dedim. Şimdi geliyorum. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca zaten nokta konmaz diye az önce belirtmiştik değil mi sevgili gençler? Geliyorum üleştirme sayılarına. Kesinlikle üleştirme sayılarımı rakamla yazmıyorum sevgili gençler. Yani yazıyla belirtmek zorundayım. Örneğin ikişer dediğimde bakın rakam kullanmışım, yazım yanlışım var diyorum. İkişer demişim, yazıyla yazmışım hepsini, o yüzden kabulüm diyorum. Dokuzar değil dokuzar şeklinde yazılması lazım diyorum. Bayağı kesirlere getirilecek ekler alttaki sayı esas alınarak yazılır. Yani dört bölü sekizi bakın sekizde dördü demiyorum, dört bölü sekizi diyorum. Ya da bir bölü ikisi dediğimde bakın bu şekilde yazıyorum. Yani ikide biri demiyorum. Bir zorunlu olmadıkça da zaten cümlemi ben rakamla başlamıyorum değil mi sevgili gençler? Bugünkü yazım kuralları konusunu burada bitirmiş oluyoruz. İkinci ve üçüncü slaytlarımızda devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.